Soğuk bir Kasım günü yanında garip hareketleri olan on üç yaşındaki kızıyla Los Angeles Sosyal Hizmetler Merkezi'ne gözleri kör olan bir kadın girdi. Kadının telaşlı hali ve yaşına göre oldukça çocukça hareketleri olan kızı görevlilerin dikkatini çekti. Tedbiren durumu yetkililere bildirdiklerinde on üç yıllık bir işkence ve istismar suçunun sonunu getirdiklerini bilmiyorlardı. Clark ve Irenie Wiley çifti sanılana göre bin dokuz yüz otuzlu yıllarda tanıştı. Irene fakir bir aileden geliyordu ve gözleri neredeyse görmüyor denilecek kadar zayıftı. Yaşadığı toplumsal yapı ve gözleri onun içe kapalı bir kadın olmasına yol açmıştı. Dış dünyayla fazla iletişim kurmaktan hoşlanmıyor, daha çok kendi halinde zaman geçiriyordu. Clark ise geçmişte yaşadığı ailesel problemlerden dolayı oldukça ağır psikolojik sorunları olan bir bireydi. Babasından şiddet görüyor, baskılanıyor, annesinden ise nefret ediyordu. Evlendikten sonra ilk çocuklarını kucaklarına alan çiftin mutluluğu fazla uzun sürmedi. O dönemin yetersiz tıp bilgileri ve salgın hastalıklar oldukça fazla insanın canına mal oluyordu. Doğan ilk çocuklarını henüz doğmasından çok kısa bir süre sonra şiddetli zatürre yüzünden toprağa verdiler. Daha sonra ikinci çocuğuna hamile kalan Irene, doğumda yaşanan trajik bir vaka sonrası bu sefer çocuklarının ölü olarak doğmasına sebep oldu. Zaten geçmişlerinden gelen psikolojik sorunlarıyla oldukça sıkıntılı günler geçiren çift, ikinci çocuklarının da ölmesinden sonra psikolojik olarak daha derin bir uçuruma sürüklendi. Ancak bunu daha yoğun yaşayan taraf Clark'tı. Irene'nin ikinci doğumunun da başarısız geçmesi Clark'ı sağlıklı bir çocuk sahibi olamayacağı düşüncesine sürükledi. Bu ölümler Clark'ı daha çok içine kapattı ve paranoyaklaştırdı. Belki o anda daha fazla çocuk yapmama kararını alabilseydi şu an her şey daha farklı olacaktı. Ancak Clark bozuk psikolojisine rağmen hala çocuk sahibi olmak istiyordu. Daha sonra üçüncü çocukları olan John Wiley doğdu. John Wiley çiftin ilk sağlıklı çocuğuydu. Doğduktan sonra pek iyi bir ortamda yetiştiği söylenemeyecek olsa da ona yapılanlar küçük kardeşi Jenny'ye yapılanların yanında hiçbir şeydi. Jenny doğduğunda ailenin ölen çocukları hariç ikinci çocuğuydu. Ancak abisinden farklı olarak bir kusuru vardı. Jenny henüz birkaç aylıkken ateşli bir hastalık geçirdi. Bu hastalık sonucu hayatta kalmayı başarsa da bu durum baba Clark'ın travmalarını tetiklemiş ve tekrar sağlıklı bir çocuğa sahip olamayacağına inanmasına sebep olmuştu. İlerleyen zamanlarda Jenny'nin yaşıtlarına göre daha zayıf gözükmesi, daha az büyüyor gibi olması Clark'ı Jenny'nin geçirdiği hastalık yüzünden engelli olduğuna ve hiçbir zaman düzelmeyeceğine inandırdı. Clark artık tamamen kafasında kuruyor, kurduğuna inanıyor, karısı ise kör ve içe kapanık olduğu için ona karşı çıkamıyordu. Kızının hasta olduğuna inanan Clark, oldukça sağlıklı görünen John'a bu hastalığı bulaştıracağı korkusu yüzünden kafayı yiyor, ne yapması gerektiğini düşünüyordu. Daha sonradan öğrenilecekti ki kızı Jenny hasta veya engelli bile değildi. Ancak kafasında kurduğu şeyin gerçekliğini sorgulamaktan aciz olan Clark o gün bir karar verdi. Jenny'yi artık tüm aileden uzak tutacak ve bodrumda izole bir şekilde kalmasını sağlayarak aileye hastalık bulaştırmasını önleyecekti. Bu hastalıklı düşünceyi sorgulayacak kimse olmadığı için Maalesef Clark'ı kimse alıkoyamadı. O gün insanlık tarihinin en büyük dramlarından olan bir anın başlangıcıydı. Clark izolasyona başladığında Genie henüz bebek sayılırdı. Konuşamıyor, yürüyemiyor, herhangi bir bilinçli fonksiyonu kullanamıyordu. O saatten sonra da hiç kullanamayacaktı. Çünkü Clark o günden sonra Genie ile hiç konuşmamıştı. Ellerini ve ayaklarını bağlı tutarak hareket etmesini de engelliyordu. Beslenmesi için sadece süt ve pirinç lapasından oluşan bir karışım kullanıyor. Henüz ellerini bile kullanamayan Jenny'e yemeği istediği gibi yiyemediği için ona kızıyordu. Bu kızışlarında herhangi bir hakaret veya konuşma yoktu. Clark disiplini sağlamak için köpek avlamaları çıkarıyordu. Bundan korkan Genie yaptığı şeyin yanlış olduğunu anlıyordu. Karısının kör olmasından da kuvvet bulan Clark artık evi mutlak sessizlikle hakimiyet altına almıştı. Artık evde perdeleri ve ışığı açmak, televizyon izlemek, radyo dinlemek, hatta komşularla iletişim kurmak bile yasaktı. Irene ise çocuklarını koruyamayacak kadar sindirilmiş, korkmuş ve yalnız bir durumdaydı. Kızının ne durumda olduğunu zaten gözleri sebebiyle göremeyen kadın kocasından da dinleyemiyordu. Bu olayın üstüne düşecek cesareti ise hiç yoktu. Yıllar geçtikçe korku imparatorluğuna dönüşen bu evlilik Irene'nin cüretkar hareketlerden sakınmasına sebep oluyordu. Çünkü gözleri sebebiyle aciz durumdaydı. Jenny'nin abisi John ise yine aynı durumda kardeşinden bir haberdi. Genie yıllar boyunca kimseyle iletişim kuramadığı ve bilgi edinemediği için beyni gelişmiyor, konuşamıyor ve hala küçük bir bebek gibi davranıyordu. Bu da anne ve abinin Clark'ın haklı olduğunu düşünmesine sebep oluyordu. Genie gerçekten de engelli bir birey gibi yürümekte zorlanıyor, konuşamıyor, ellerini efektif bir biçimde kullanamıyordu. Bu döngü uzun yıllar boyunca sürdü. Ancak Genie on üç yaşına geldiğinde tüm bu esaretin bitmesine sebep olacak bir şey yaşandı. Irene gözlerindeki engel sebebiyle sosyal yardım alıyordu. Zaman zaman imza işleri için sosyal hizmetler merkezine giderdi. Clark da bu ödeneğe ihtiyaç duyduğu için buna karşı koymazdı. dört Kasım bin dokuz yüz yetmiş tarihi geldiğinde yine bu rutin işler sebebiyle Irene sosyal hizmetlere gidecekti. Ancak bu seferkinin diğerlerinden bir farkı vardı. Irene bir anda kendisinde cesaret bulup Jenny'yi de sosyal hizmetlere giderken götürüp götüremeyeceğini sordu. Clark ise kendinden beklenmedik bir şekilde buna karşı çıkmadı. Bunun sebebi net olarak hala bilinmese de tanrısal bir el o gün Jenny'nin dışarı çıkmasını istemişti. Irene kızıyla birlikte Los Angeles Sosyal Hizmetler Merkezi'ne geldiğinde tüm dikkatleri üzerine çekmişti. Gözleri görmeyen bir kadının yanında on üç yaşlarında konuşamayan, saçma hareketler yapan ve sesler çıkartan bir kız vardı. Yetkililer durumun üstüne gitmeseydi bugün ne olurdu bilinmez. Ancak o gün ne olduğunu anlayamadıkları bir olayın peşinden gidip polise durumu gelip kontrol edip edemeyeceklerini sordular. Polis Jenny'yi gördüğü anda yaşadığı şok ve tespitler olayın ciddiyetini hemen ortaya koydu. Polis ve çocuk koruma memurları Jenny'yi gördüğünde onun yaşını anlayamadı. Çünkü on üç yaşında olmasına rağmen altı yedi yaşında gibi görünüyordu. Aşırı zayıf, bakımsız ve kirliydi. Göz teması kurmuyor, konuşamıyordu. Elleri kuş pençesi gibi bükülüydü ve hayvan gibi davranıyor, sessizce etrafı gözlüyordu. Polisler durumun çocuk istismarı olabileceğinden şüphelendi ve olay neticelenene kadar Jenny'yi aynı gün koruma altına aldı. Durumu anlamak için Jenny'nin yaşadığı eve giden polisler Gördükleri karşısında bir kez daha şok oldu. İçeri girildiğinde evin karanlık olması ve dış dünyadan izole bir konumda olması polisleri tedirgin etti. Evin içinde biraz inceleme yaptıktan sonra Genie'nin tutulduğu işkence odasını buldular. Bodrum'da karanlık ve izole olan bu odada herhangi bir pencere yoktu. El fenerleriyle içeriği kontrol eden polislerin burnuna pis kokular geliyordu. Daha detaylı baktıklarında yerde dışkı kalıntılarına ve Genie'nin tutulduğu zincirli bir sandalyeye rastladılar. Olay çok trajikti. İlginç olan tüm bunlar yaşanırken Clark'ın hala evde olmasıydı. Hatta polislere kapıyı kendi eliyle açmış ve bir şekilde kendince polislere durumu açıklamaya çalışıyordu. Genie'nin zihinsel engelli olduğundan bahsediyordu ancak polislerin gördükleri durumu anlamaya fazlasıyla yetti. Genie yıllardır izole bir şekilde bu evde istismar ediliyordu. Clark Wiley hakkında aynı gün istismar ve alıkoyma suçundan tutuklama emri çıktı. Emrin çıkmasının ardından tekrar polisler bu sefer tutuklamak için gittiği evde Clark'ı bulamadı. Biraz etrafı araştıran memurlar yine trajik bir olayla karşı karşıya kaldı. Clark evinin yanında duran arabasının içindeydi. Ancak başında bir kurşun iziyle hareketsiz bir şekilde. Ellerinin arasında küçük bir not vardı. Dünyayı bu kadar yanlış anladığım için cezalandırılıyorum. Genie'nin durumu ortaya çıktıktan sonra Clark'ın hakkında ağır çocuk istismarı suçlamaları hazırlanıyordu. Durumun farkında olan Clark, kamuoyunun karşısına çıkmaya cesaret edememiş ve tabancasıyla hayatına son vermişti.
Mister Wiley, why did you keep your daughter in a room all these
Yes.
Mister Wiley has no comment. We haven't had time to discuss the charge.
No comment.
We haven't even.
Genie'ye gelindiğinde ise polisler tarafından sağlık kontrolüne götürülmüş ve yaşanan dram bir kez daha gözler önüne serilmişti. Alınan ilk rapora göre on üç yaşında ama altı yedi yaşında gibi gözüküyordu. Konuşamıyor, yürümekte zorlanıyor, kasları zayıftı. Sosyal etkileşimden korkuyor, göz teması kuramıyordu. Travma sonrası gelişim geriliği ve ciddi psikolojik hasarı vardı. Genie uzun süren tedavi sürecinin sonunda kritik dil öğrenme dönemine sokuldu. İyileşme belirtileri gösterdi. Nesneleri tanımayı, bazı sözcükleri kullanmayı öğrendi. Ancak gramer, cümle yapısı gibi konularda yetersiz kalıyordu. Genie bu süreçlerin ardından sosyal hizmetler tarafından bir kez daha koruyucu aileye verilmek istendi. Ancak şanssızlıklar Genie'nin peşini bırakmıyordu. Yeni gittiği evde konuştuğu için cezalandırılıyor ve şiddet görüyordu. Kısacası bir manyağın evinden çıkıp başka bir manyağın evine düşmüştü. Bu dönemler tedavi sürecinde kazandığı konuşma becerisinin tekrar kaybedilmesine yol açtı. Babasının intiharının beşinci yılında bin dokuz yüz yetmiş beşte anne Irene beklenmedik bir şekilde tekrar gelip kızı üstünde hak iddia etti. Kısa bir süreliğine velayeti almayı başardı ama ihmal nedeniyle tekrar velayeti iptal edildi. Genie bir eşya gibi oradan oraya gönderiliyor ancak sağlıklı bir yaşam asla süremiyordu. Bu süreç onun psikolojisine daha çok zarar veriyordu. bin dokuz yüz seksenlerden itibaren Genie, Kaliforniya'da adı açıklanmayan bir devlet destekli bakım merkezine yerleştirildi. O tarihten itibaren Genie'nin medya ile tamamen bağlantısı kesildi. Şu günlerde Genie altmış altı yaşında.
Kaliforniya'da gizli tutulan bir bakım evinde devlet koruması altında yaşamını sürdürüyor. Bu acı dolu hayatın metnini yazarken bile defalarca tüylerim diken diken oldu. Bu kadar şanssızlıkların üst üste tek bir hayata denk gelmesi hiç adil olmasa gerek. Sizce bu kadar uzun yıllar süren istismarın sonucunda Clark'ın intihar etmesi dünyayı bu pislikten arındırır mı, yoksa acısız bir ölümle hak ettiğini bulmadan mı öldü? Ayrıca video hoşunuza gittiyse abone olup like atmayı unutmayın. Esenlikler.